Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Smokepatch Football Life iki bin yirmi altı için yeni çıkmış olan güncelleme versiyon bir nokta onun kurulumunu göstereceğim. Şimdi dilerseniz kuruluma geçelim. <clears throat> İsterseniz e, sitesinden indirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şurada update bir nokta bir, e, ister Mediafire'dan isterseniz Mega üzerine indirebilirsiniz. İsterseniz de alternatif olarak sizlere yine ben e, link bırakacağım arkadaşlar. Oradan da indirebilirsiniz. Direkt yani R A R dosyasından bunu çıkartın. Şuraya klasör gelecek. Alternatif olan bu link olan, yani size vereceğim olan bu. Özellikleri de falan buraya yazdım arkadaşlar. Türkçe, İngilizce olarak. Şimdi olay şu arkadaşlar. Şuradan eksiği açıyoruz. Tabi bunu yapmadan önce bu Windows Defender'dan gerçek zamanlı korumayı kapatmanızı tavsiye ederim yine. Çünkü e, yani dosyaları, yani virüs yoktur ama yani böyle <clears throat> virüs olarak algılayabiliyor. Yani Defender çok hassas olduğu için biraz de <clears throat> dosyaları silebilme olasılığı var. O yüzden e, tavsiye ederim yani. Ben kapattım. Şimdi olay update next diyoruz burada. Burada diyor ki arkadaşlar, burada güncellenmiş, şu üstteki güncellenmiş editi yükleyin diyor. Alttaki de şu anki editiniz var ya, editinizi koruyun diyor. Yani editinizi koruyarak yüklerim, güncellemeyi e, ayarlarım diyor ama burada yani koruyarak, editinizi koruyarak e, özel yani e, yaptığınız ayarlamaları, işte ne ayarlama yaptıysanız artık arkadaşlar, işte forma şey forma demişim, gram puan olsun, işte e, yüzü olsun falan, e, ay ayarlar yaptıysanız onları korur. Transfer mesela, örnek veriyorum, oyuncuların güçlerini çoğalttınız, azalttınız. İşte onları yaptıysanız onları korur ama şunu yaptıysanız e, güncelleme güncellenir, editiniz güncellenir. Yani daha iyi olur. Hatta burada önerilir diyor, tavsiye ediyor. Ben üsttekine tıklıyorum. Next dedik. Burada hemen oyunun kurulu olduğu yeri seçin diyor. Ben hemen şöyle bir oyunun kurulu olduğu yeri kısaca göstereyim. Yani şey olarak dosya konumu açıyoruz arkadaşlar. Şurada üstteki linki kopyalıyoruz. Geliyoruz buraya, yapıştırıyoruz. Start diyoruz ve oyunun kurulu olduğu yere kuruyor. Bitti arkadaşlar. Bu kadar basit. Next, exit diyoruz, çıkıyoruz. Kurulum bu şekildeydi. Ee, zaten çok aşırı bir yenilik yok. Ee, ben baktım, teknik direktörler falan daha güncellenmemiş. Özellikle Beşiktaş'ın falan gördüm hala. Ee, bir sonraki güncellemelerde daha çok yenilik gelir diye tahmin ediyorum. Ee, forma ve e, ne diyeyim, forma ve Yüzler üzerinde uğraşıyorum. Yani forma yüzleri üzerinde uğraşıyorum. Onlar gelebilir ileriki videolarda. Ee, bir de <clears throat> şey üzerinde bu entrance yani giriş animasyonu var ya arkadaşlar. Girişleri, onları göstereceğim. Ee, yenilikler gelecek yani yeni yamalar paylaşacağım. Şöyle e, birçok arkadaşımız şeyden bahsediyor. Bu fan server demişim. Neydi? Fan server mıydı? Bu e, gri şey var. Te, e, taraftarlar gri şey çıkartıyor böyle. Ne deniyor ona ya? Gri sorunu yaşanıyor falan diyorlar. Yani diyenler var. İşte o sorun arkadaşlar şundan dolayı oluyor. Bu fan server ne demek? Fan server e, taraftarlar demek. Yani pankartlar işte neydir? E, koreografi, koreografi. Koreografi demek. Koreografi server demek. Yani burada eğer gri sorunu alıyorsunuz arkadaşlar, şundan dolayı alıyorsunuz. Bunu alın. Kopyalayın. Ben bunu daha önceki videolarımda da göstermiştim de arkadaşlar anlayamamış herhalde. Bunu alırsınız arkadaşlar, tamam mı? Gelirsiniz. Kit server var ya. Kit server'ın altına şöyle gel. Fan server sadece yani. Gel kit server yani bu formanın altına yapıştır bunu. Sonra şuradan sil bunu. Gerek yok artık. Gördüğünüz gibi şu ikinci satırı aldığınız zaman e, eğer burada da çalışmazsa direkt bunun üzerine alın arkadaşlar. Kits'in üzerine alın, öyle yapıştırın. Muhtemelen burada çalışır diye tahmin ediyorum. Çünkü daha önce ben çalıştırmıştım burada. Buraya deneyin. Ona göre açılır arkadaşlar. Kaydet diyoruz ve çıkıyoruz. Bunun kurulumu da bu şekilde. Evet, e, videomuzun bu şekilde sonuna geldik. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.